Sevgili misafirlerimiz, Bursa yirmi ikinci Kitap Fuarı'nda Osman Gazi kaçmayan bir düzlemde yaşıyoruz. Sayın Başkanım, Sayın Erkan Başkanım, sizden başlamak istiyorum eğer uygun görürseniz.
on dokuz Mart'tan sonra gerek mitingler gerek yürüyüşlerde destek oluyoruz. Ekrem Başkanımıza, içeride bulunan diğer belediye başkanlarımıza, yazarlarımıza. Yozgat'ı belki yoğunlukla izlediniz, belki izleyemediniz. Son yerel seçimde oyumuz yüzde iki. bin altı. yirmi üç yıldır en çok desteğin belki Türkiye'de verildiği yerlerden birisi. Orta Anadolu'da, İç Anadolu'da. Bugün çiftçiler traktörle altı kilometrelik kuyruk yaptılar Yozgat'ta. Çok yoğun bir kalabalıkla genel başkanımızı mitingde hem dinlediler hem destek verdiler. Gerçekten çok güzel konuştunuz sizler, yüreğinize sağlık. Sadece şunu e, Necdet Bey söyledi, arada hatırlatmak istiyorum. Siyasi mizah yok oldu dedi. Biz bugün öğlen de bir sergi açtık. Bahattin Atak'ın işte küçük çizgi, bizim de çocukluğumuzda okuduğumuz bu çizgi romanlar vardı. Çocukken çok ilgimi çekerdi bu Abdülcanbaz, Turhan Selçuk'un çok şekilsiz şeyler çizerdi ama hep bir mesaj verirdi. Çocukken tuhafıma gider ya böyle karikatür mü olur diye. Tabii büyüyünce onun verdiği mesajları, iyiliği, doğruluğu, demokrasi, dürüstlüğü daha iyi anladık. Çok teşekkür ederim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.